Andımızı okur musun? Andı ne lan?
O ne? Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben. Bu
Andımızı okur musun? Andı ne lan?
O ne? Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben. Bu
Andımızı okur musun? Andı ne lan?
O ne? Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben. Bu
Andımızı okur musun? Andı ne lan?
O ne? Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben. Bu
Andımızı okur musun? Andı ne lan?
O ne? Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben. Bu
Andımızı okur musun? Andı ne lan?
O ne? Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben. Bu
Andımızı okur musun? Andı ne lan?
O ne? Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben. Bu
Andımızı okur musun? Andı ne lan?
O ne? Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben. Bu